10. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 80 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 80, kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bakara Suresi, 195. Ayet. Yukarıdaki ayeti yaşama ve sağlık hakkı açısından değerlendiriniz. Cevap, İslam dininde yaşama ve sağlık hakkına büyük önem verilmiştir. Yaşama hakkı dokunulmaz kabul edilmiş, sağlık hakkının korunmasına büyük önem verilmiştir. İslam kişiyi başka tehlikelerden korurken, bu ayette kişinin kendisini de uyarmıştır. Bu ayette, bu hakların korunması ve devamı sadece dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı değil, ayrıca kişinin kendi sorumluluğunda olduğu, insan yaşama ve sağlık hakkını kendisi de dikkat etmesi ve koruması, bu haklarını tehlikeye sokacak davranışlardan uzak durması gerektiği bu ayette anlatılmıştır. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 80 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.